Valla hayat pahalılığı malum. Deniyor ki her şey dolara endeksli. Ben geçen sene 800 liraya aldığım kömürü bu sene 3250 liraya aldım. Bu da 5 katı demek. Eğer böyle bir endeksleme varsa, dolara endeksleme varsa nasıl bir üründe 5 kat artış oluyor? Keza diğer ürünlerde de böyle, belirli kalem ürünlerde. Şimdi gerçekten de hükümet olarak daha güzel çalışıp bu ekonomiyi inşallah kontrol altına alırlar. İşte çevre sağlığına da dikkat ederekten daha güzel, daha iyi bir Türkiye'ye diyorum. İnşallah yani bizi başkalarının eline muhtaç etmezler. Teşekkür ederim.
Teknoloji gelişmeleri neticesinde ekolojik dengeyi de korumamız gerekiyor. Yani bir taraftan sanayileşme, bir taraftan üretim adı altında teknoloji olarak kendimizi geliştirirken kendi yaşadığımız doğayı da mahvetmememiz gerekiyor. Ekolojik dengeyi korumamız gerekiyor. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa bir an önce yapılması gerekiyor. Hem ülke adına hem dünya adına, yani insanlık adına bunun bir an önce yapılması gerekiyor.